Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Microsoft Access 2013'te rapor oluşturmayı işleyeceğiz beraber. Raporlar, formlar halindeki bilgilerin analiz edilip değerlendirildikten sonra sonuçlarının görüntülememizi sağlar. Bunun için otomatik rapor oluşturmayı göreceğiz en başta. Hangi tablomuzun raporunu oluşturmak istiyorsak ilk önce o tabloyu seçip oluştur sekmesinde raporlar bölümünde rapor düğmesine tıklıyoruz. Böylece seçtiğimiz tablonun raporunu görmüş oluyoruz ekranımızda. Ama otomatik rapor oluşturduğumuzda bilgiler hepsi birden yer aldığı için çok kullanışlı olmayabilir. Daha sonraki derslerde anlatacağımız rapor tasarımı ile ilgili dersleri beraber işleyeceğiz bir sonraki dersimizde. İyi günler.